Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Facebook'tan otomatik video oynatma kapatmayı göstereceğim. Evet. Facebook'a giriyoruz. Yukarıdaki sağdaki üç çizgiye tıklıyoruz. Sonra yukarıda sağda merceğin yanındaki yere ayarlara tıklıyoruz. Buradan az bir şey aşağı indikten sonra medyaya tıklıyoruz. Ve videoları asla otomatik oynatma seçeneği var. Bakın burada. Bu gördüğünüz gibi klikle. Bunu işaretlediğimiz zaman bundan sonra videolar asla otomatik oynatmayacak ve internetten tasarruf yapmış olacaksınız. Gerekli gereksiz videoların oynamasından artık kurtulacaksınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler.